Şimdi konuşuyorum şu anda.
Ben olsam ben çıldırmıştım çoktan.
Kötü bir şey mi yapıyorum?
Ayşe bugün Survivor parkurlarına geri döndü. Tam 1,5 ay sonra parkura dönen bir Ayşe.
Böyle olursa yalnız yarından sonra çok daha şeyler yaparım.
Tamam, Almeda, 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 bir saniye.
Almeda şöyle tehdit edip durma.
Burada arkadaş.
Dokunulmazlığın son ayağında haftayı kim galibiyetle kapatacak? Çok kötü düştü Sedat.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Survivor'ın yeni bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaşıyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bölümde neler olacak ve neler olacak, kimler veda edecek, kimler kazanacak, bunlar hepsi olacak arkadaşlar. Peki sizce neler olacak, kim veda edecek ve kim kazanacak arkadaşlar? Bunları yorumlarda sizinle konuşmak istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.